Mörsi kanalına hoş geldiniz. Ben Bekir. Bugün sizlerle biraz sohbet edeceğim. Geçtiğimiz günlerde bir haber gördüm. Şuraya bir kenara bırakıyorum. 1 Ekim'den itibaren pazar günleri tüm bayan kuaförleri ve berberler kapalı olacak. Buraya kadar her şey gayet normal gözüküyor değil mi? Pazar günleri kapatıyoruz. Peki neden böyle bir karar alınıyor? Bunun sebebini birazcık araştırdığımda kuaförlerin sosyalleşebilmesi için toplumun izinli olduğu günlerde onlar çalıştığı için toplumun dışında kaldıkları, bundan dolayı psikolojik sorunlarının olduğu tespit edilmiş ve buna nazaran, buna karşılık olarak da böyle bir adım atılmış. Buradaki düşünce harika. Ama bunu zorunlu kılmasanız da yapamaz mıydık ki acaba? Ya da bunu neden yapmadık acaba? Biz kuaförler olarak ben bunu sadece kendim sorguluyorum. Öyle bir düşünce içerisindeyim. Neden bugüne kadar pazar günleri çoğu kuaför kapatmayı tercih etmiyor acaba? Bunun sebebi hafta sonları insanların tatil olduğu günlerde bizim çalışıyor olmamız. Bu şey gibi yaz günü, yani yaz sezonunda oteli kapatmak gibi düşünün. Yani yaz sezonunda iş yapacaksın. Yani yaz sezonunda iş yapacak olduğun için o yüzden dolayı otellerini ve otelin tüm iç aksamlarını, tadilatını falan hepsini yapıp yaza hazırlarsın ve yazın çalışır, kışın kapatırsın. Yani otellerin %50'si böyle çalışır. Geri kalanı da tamamen yaz kış açık olur. Bizim sektörde de genelde bugüne kadar böyle müdahaleler olmuyordu. Daha önce bir yasak getirildi. Ben Antalya'da salonum var. Sanırım geçen seferki sadece Antalya'ya özgüydü galiba. Ama kısa süre içerisinde bu sistemin problemli olduğu hissedildi. Kuaförlerin iş aksına zarar verebileceğini düşünerek geriye çekmişlerdi bu yasayı. Şimdi tekrardan 1 Ekim itibariyle ben pazar günleri salonumu kapatacağım. Benim için çok değişen bir şey olmayacak. Ben salı günü kapatıyordum. Artık pazar günü kapatacağım. Hani gelin başları durumunda neler yapılacak? Burada şöyle bir açıklama yapılmış. Bir gelin başının davetiyesini kuaför arkadaşım alacak. Kuaförler odasına gidecek ve diyecek ki ben gelin başı yapacağım. Bugün dükkanımı açabilir miyim? Kuaförler odasından bir mühür vurulacak. Diyecekler ki sen dükkanını bugün açabilirsin. Saat kaçtan kaça kadar gelin başı yapacaksan o saatlerde aç, işini yap diyecekler. Böyle bir kolaylık sağlanıyor. Tabii kolaylık denebilirse bu vakit kaybı biraz aslında benim bakarsanız hoşuma gitmedi. Bu işi çok fazla böyle yokuşa sürmeden rahat bir şekilde halledebileceğimiz bir tarz olsaydı da öyle yapsaydık. Aslına bakarsanız bu işin olumlu yanları ve olumsuz yanları olarak birçok yanı var. Olumlu yanlarını saymaya kalkarsak rekabetin olmayacağı bir izin günü. Yani ben kapalıyken Ahmet açık ya da Ahmet kapalıyken Mehmet açık gibi bir problem olmayacak. Ki ben bunu asla takmıyordum ama takan arkadaşlarım sürekli çalışıyorlardı. Şimdi onlar için Bu yönden bir iyi olacak. Onlar kasmadan dinlenebilecekler. Akılları dükkanında kalmayacak ya da ya bugün dükkanı açsaydım acaba kaç kişiyi alabilirdim, kaçı kaçtı, kaç tane müşteriyi kaçırdım, kim aldı, karşımdaki rakip kuaför mü aldı gibi düşünceleri olmadan izin gününü yapabilecek. Bu olumlu yanı. Ben çocukluğumdan beri bu işin içerisindeyim. Çoğunlukla çevremdeki insanların hafta sonu tatilleri olurken biz hafta sonu çalışıyorduk. Tabii bu o insanlarla bizim aramızda birazcık böyle duvar örmüyor değildi. Bu yönden de olumlu bir yanı var. Tabii ki bunlar benim gördüğüm olumlu yanları. Bence olumsuz yanlarından birisi tamamen şu: götür davetiyeyi kaşelettir, izin al, mühür al. Bu işler gerçekten çok, yani bana birazcık gereksiz geldi işin açığı. Benim kendi şahsi fikrimdir. Alt tarafı gelin başı yapacak adam. Yani bunun için bunu bu kadar şey haline getirmemek lazım. Olumsuz yanlarından birisini bu diyebiliriz. Diğeri de bizim sadece gelin başı yaz sezonunda yaptığımız bir işlemdir. Yaz sezonlarında çok fazla yoğun talep görülen bir işlemdir. Kışın da çalışırız ve pazar günleri gerçekten yoğun çalıştığımız, müşterilerimizin bize en çok ihtiyacı olduğu günlerden birisidir. Yani burada müşteri de biraz mağdur olacak. Çünkü pazartesi gününe hazırlanmak için pazar günü bir kadın saçlarını boyatır, fönünü çektirir ve pazartesi gününe hazır bir şekilde akşamdan kendini hazırlar. Bunu çalışan kadınlarımız bilir. Hatta yorumlar kısmına da bu konudaki fikrimi destekliyorlarsa yazsınlar. Yani sadece gelin başı değil, aslına bakarsanız pazartesi hafta başı olduğu için pazar günü de hafta başına hazırlık oluyordu çalışan kadınlarımız için. Tabii ki de bu haliyle bizim için de iş demek. Biz en çok çalıştığımız gün, yani en azından ben kendi adıma konuşacağım burada. Genelleme yapmak istemiyorum. Genelin ne olduğunu sizler daha iyi bilirsiniz. Hafta içinden bir günle asla değişebileceği bir gün değil pazar. Pazar güzel bir iş aksımı oluyordu ama problem değil. Tabii ki de yasalarımıza uyacağız. Bizlere vatandaş olarak uymak düşer. Ama bir fikir alışverişi yapmak istedim. Yani bunu bir eleştirmek değil, aslına bakarsanız kendi fikirlerimi beyan etmek, sizlerin de fikirlerine ihtiyacım olduğunu söylemek istedim. Neyse ki düşünülmüş olmak da çok güzel geldi. Devletin değerli makamlarında bu kuaförler pazar günü çalışıyorlar ve mağdur oluyorlar, sosyalleşemiyorlar diye bizleri düşünen, bizleri önemseyen insanlar olmuş. En azından bu da yüreğimizi okşamadı değil. Umarım istek olarak da şöyle tatlı bir isteğim var. Belki bunu iki alternatif güne yayabilirsiniz. Mesela misal veriyorum, çarşamba günü haftanın içerisinden bir gün, pazar günü hafta sonu içerisinden bir gün olarak iki alternatif gün kapatma şansımız olsa belki bu karışıklık tamamen son bulur. Hafta içi kapatmak isteyen hafta içi o belirlenmiş günde kapatma zorunluluğu verilir. Diğeri de hafta sonu kapatabilir. Evet, sohbetimizin sonuna geldik. Benden bu kadar. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Yorumlar kısmına siz de fikirlerinizi yazarsanız en azından ben de bir karşılaştıracak duruma gelirim. Abone olmayı da unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın.